Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sick Girl iki oynuyoruz Hentai'yi. Yanımda da Ege var. Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ege de öyle izliyor işte.
Where, where, where from?
Abi bakalım. We are looking for a girl who represents beauty. Please find the girl in your heart and love her. Galiba bir sürü karılar olacak. Biz de seçeceğiz birini, değil mi? Play. Aman.
O çok kritik yalnız.
Aha. Tavşan. Slide the mouse ne diyor? E, mouse'u diyor. E, yeşil circle. Ne diyor anlamadım.
Bekle bakayım. E, ben bakamadım çok.
Anlamadım. Abi green circle dedi. Bir dakika ya. Ne yapacağız oğlum biz? Bir bulmaca mı var acaba burada? Ha tamam. En sondakiymiş. Okey, çözüyoruz çözüyoruz. Circle dedi. E ananı sikeyim, ne yapacağım ben? İpucu yok mu kardeşim?
Bir dakika, ben bir git gel yapıyorum.
Sen bir git gel yap. <laughs> Sen tuvalete gitme ama. E abi kaldık böyle amına koyayım.
<laughs>
Ne yapacağız? Hiç de açıklamayı okumadım ya. <laughs> Allah kahretsin, başlangıca bak. Oğlum arkada babası mı var lan bunun? Japon var bir tane, ne iş? Ege. Abi Green Circle diyordu. Abi bir dakika. Bir daha. Heh. Bir daha yapalım. Hmm. Oğlum ben bu oyunu niye hiç anlamadım lan? Salak mıyım lan ben acaba? Allah Allah. Buna götürüyorum. Olmuyor. Buna götürüyorum. Ha, oyunu anca çözdük chat. Oyunu anca çözüyoruz. Gene buraya geldik. Bir dakika. Tekrardan. Okey. Sıradaki bölüme geçebilir miyim amına koyayım? Allah'ım niye geçemiyorum? Geri gel. Ha, ha, şimdi ikincisi. Okey. Heh.
Güzel. Bu mu abi bu oyunun olayı? Puzzle çözüyoruz ve bizim karşımıza bir e, seksi kız fotoğrafı mı çıkıyor? Bu mudur abi oyunun olayı? Geç. Oy. Ama böyle puzzle'ları affetmeyiz. Geç. Okey okey. Oyunun olayını çözdük şimdi. Ee, oo. Arkadaşlar bu şöyle çözülüyor böyle puzzle'lar. Şuradan başlıyorsunuz. Şöyle dolaşıyorsunuz. Tamam mı? Ananı sikeyim, bu olmadı. Ha şöyle. Tamam şimdi oldu. Baba bu işi yapıyor. Geç. He.
Alo.
Alo.
Dondurmam. Ee, çözebildin mi?
Oğlum oyunun olayını çözdüm. Oyunun olayını çözdüm Ege. Bir dakika.
Aa,
Ne oluyor
Şöyle yapalım.
okey.
oğlum orada? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar siktirin gidin ya.
Dur oğlum dur dur. Sa- Arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Bir de oğlum bu nasıl bir bulmaca? Beyler beyinlerimizi birleştirmemiz lazım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey yaptım.
Abi oha.
Kaan lan bak Kaan anlatıyorum. Yukarı, Kaan dümdüz yukarı.
<laughs> Tamam abi.
Bak dümdüz yukarı. Sağa.
Evet. Aşağı.
Aşağı.
Sağ sağ.
Aa, yok yok.
Aşağı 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 aşağı.
Sağ
Hayır hayır.
İlker doğru diyor.
oğlum sağ.
Tut.
İlker doğru diyor. Yok İlker doğru diyor, doğru diyor.
Hayır aşağıya beni.
Bak böyle yapacağız kanka.
Bak.
Ya kanka aynı bokun laciverti kanka zaten.
Sikerler. Aynı bokun laciverti falan değil.
Benim dediğimi
Gerizekalı
Nine.
yapsan daha.
Nine. Hmm. Kolay lan bu. Ananı sikeyim bir dakika.
Dünyanın...
Beyler, beyler bizim oyun bitsin, ben buraya geliyorum bu oyun anasını sikeceğim.
Hayır hayır.
Hop siktim.
Tamam, çok kolay lan şu.
He şimdi. Bak Veletus burada şöyle bir kural var.
Bak.
Kurtlukta düşeni yemek. Ananı sikeyim ha.
Öyle yaparmış.
Siktim. Oğlum ben bu oyunu çözdüm bir kere Ege.
Benim yaptığım şekilde de oluyor. Aha.
Şöyle geçelim hemen diğer şeye. Hmm.
Oyun çözüldü.
<laughs> Abi arkada niye vlog şarkısı şey yapıyor? Ananı sikeyim. En son ona gitmemiz lazım.
Aa yarrağı.
Ha tamam o zaman. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, şimdi en son alttaki şerefsize gideceğiz.
Oğlum arkadaki şarkı ne?
O zaman nasıl yapacağız biliyor musun?
Evet.
Bak şöyle. Ananı sikeyim. F P S drop yiyorum şu oyunda bile amına koyayım. Nasıl bir bilgisayarım var gerçekten. Oğlum bir şeyler oluyor, bir partlar oluyor ama en son buna gideceğiz.
Bilgisayar değil ki o.
O zaman nasıl yapacağız onu? Ne iş?
Bak.
Bence şöyle yapsak, tamam mı? Şöyle. Of oğlum ya. Genius, genius.
Kolay.
Oh. Hey. Şimdi en son ona gitmemiz lazım.
Ee,
Ha.
Aha buldum. İzliyor musun Ege? Ağzına sıçayım. Beynim çalışmaya başladı da amına koyayım, bunun geçme şeyi yok. Ha, bunda geri mi dönüyoruz şimdi? Yo. Dokunmak serbest mi? E, ne yapacağım şimdi? Ben bu- bitirdim puzzle'ı. Geriye mi döneceğim?
Ee, bozuldu. E S C bas.
E S C. Geri diyeyim. Heh. Need to buy D L C mi? E ağzına sıçarım. Bana iki manzara iki karı gösterdin gitti. Geri. Play diyeyim bir daha. Need to buy D L C diyor. Bu muydu abi bu oyun?
Böyle oynamış olmasını.
Oğlum bayağı kelepçe melepçe var. Hiç öyle puzzle yok mu yani? Sadece bunları birleştiriyor muyduk yani? Hayır bu değil. Geri.
Kaç lira verdin bu oyuna?
Para vermedim Allah'tan. Evet abi rezil bir oyun. Vallahi rezil bir oyun. Kapatıyorum abi.
Yani.
Çıkış yaptım ya.
YouTube.
Aha başarım kazanmışım.
Almayın bu oyunu.
Almayın abi oyunu.
Abi.
Rezil bir oyun.
Kardeşimle gurur duyuyorum ya.
Rezil bir oyun.
Tüm dondurmanın amına koymuş.
Hatta bu oyunu da siliyorum abi. Oha bütün başarımları kazanmışım lan oyundaki. otuz beşte otuz beş. Bak bütün başarımlar geliyor.
Hmm.
Ama ne kadar rezalet bir oyundu ya. Gerçekten buna para verin de affedersin beynini sikeyim ben.
Ez oyun bitirdik kolay.
Bu oyunu da siliyorum abi. Özellik yönet kaldır amına koyayım. Boşuna yer kaplıyor iki yüz bilmem kaç. Ulan iki yüz otuz dört mü? Oğlum Gmod korku mapleri bile daha şey lan bundan. Bazıları.
Korku mapleri güzel.
Kaliteliler daha iyi lan.
Çoğu oyundan güzel kaliteli. Bizim bir ara oynadığımız vardı ya, bitiremedik.
Vallahi. Ha.
Adem Musa.
Ha evet evet.
Hatırladın mı? O çok iyi.
Hatırladım hatırladım. On, o bayağı iyiydi işte ama bu, bu oyunun baksa oyuncuların yüzde doksan nokta bir kadarı buna sahip yani.
Ya leş gel Gmod Tilkiler Vadisi Drift.
Abi rezillik. YouTube bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bu oyunu da almayın amına koyayım.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Sinir oldum abi, bu ne ya? Uno, uno rezalet o ya bu. <laughs> Gerçekten.
Böyle yarrak oyun.
Aa, yani yarra ağama ağzımıza aldık ya. Neyse hadi.